Bak çekiyorum seni. Ne yapıyorsun orada? Bak güneşten göremiyorum seni.
Komşuyum.
Komşu musun? Merhaba komşu.
Merhaba.
Hadi gel in de başka yere gidelim.
Tamam.
Bak güneş tam arkanda. Hadi gel. Sibel, yoruldun mu? Biz şimdi neredeyiz?
Masal Park.
Masal Park'tayız. Daha önce buraya çektik. Akşamdı değil mi o zaman?
Evet. Ama onda Ramazan şey.
<laughs> Ramazan, evet arkadaşlar. Ramazan sokağı da aynı burada yapmışlardı. O zaman çekmiştik. Oğlum buradan çıksak mı?
Ana, Oradalar.
Efendim? Tamam, gidelim mi oraya?
Evet.
Ama çok dikkatli çıkalım. Kaymayalım. Dikkat et. Kızım dikkat et. Evet oğlum, elini tut. Elini tut annem. Ver elini bana. Tamam hadi yavaş yavaş.
Ama sen merdivenle indin. Ben de.
Aferin size.
Ama şunu. Can, arabayı yakala.
Nerede Can'ın arabası?
Burada. Fırlatayım mı?
Kırılır anneciğim. <laughs> O da inandı atacağına hemen.
Bir. Attım. Hayır, attım. Evet. Ta onun üstüne çıktı. Evet. Elimi böyle yapıyorsam
Hava bugün çok güzel maşallah.
Evet yanında.
Burada ne vardı Canan?
Aa, karınca.
Karınca mı? Burada ne vardı Sibel?
Pamuk Prenses ve
Ben güneşten bir şey göremiyorum.
Hansel ve Gretel var bir de. Can, senin arabanı buraya koy.
Can arabanı al annem.
Cadı zehirli elmayı verdi, sonra bayıldı.
Ya zehirli elmayı verdi sonra bayıldı.
Çıkayım mı? Çık. Kayalım Ama ben kayayım mı?
Oğlum burada kaymak biraz zor olur.
Yok. Ama
Bunlar Sibel.
çıkamıyor.
Hangisi uykucuydu ya? Dur bir dakika. 1, 2, 3, 6, 7.
Bu da mı Pamuk Prenses değil mi?
Bu da Pamuk Prenses.
Can çıktın mı sen?
Aha bak.
Oğlum onda nasıl kayacaksın?
Bak. Aa bu.
Efendim.
Uykucu. Aa pardon, bu uykucu.
O da Can olsun o zaman.
Ve uykucu.
Can da çok uykuyu sevdiği için uykucu olsun. <laughs> Can.
Şey yapalım.
He.
Hadi gel devam edelim bakalım.
Çekil kayacağım.
Başka neler var. Hadi anne.
Dur önce ben
Hayır. Sen gel yanıma. Buradan kayamıyorum.
Yavaş. <laughs> Hadi gelin. Gelin devam edelim.
Ya.
Aa burada nineyi almışlar Can'a.
Nine yoktu ki burada. Öbür tarafta.
En son geldiğimizde de yoktu değil mi?
Öbür tarafta vardı nine.
Efendim annem.
Nine öbür tarafta.
Ana bu kimin?
Hansel ve Gretel.
Allah! Allah!
Kalkan alır mı?
Bu masalda da çıkıyor. Sonra
Evet. Aa bak buranın kız bitiyor değil mi?
evet.
Yanıyor.
Evet arkadaşlar, geçen yılki Ramazan sokağı yapılmıştı burada. Çok güzeldi. Ve ışıklar hala duruyor ağaçta. Çıkartmamışlar. Bu sene gene yaparlar inşallah. Gerçekten çok güzel, çok eğlenceli oluyor. Efendim oğlum.
Müzik çalıyor.
Oyun yere gidelim mi biraz? O tarafa.
Tamam ama.
Tamam hadi. Efendim.
Bak bu böyle olabiliyor.
Bakayım.
Ama nasıl geçeceğim?
Oraya yavaş yavaş basıcı.
Ama yırtık.
Cana.
Yırtılmış evet.
Bak şimdi.
Ama şey altında demir olduğu için bir şey olmaz anne.
Cana.
Aferin Can'a. Kız ne yapıyorsun orada?
Allah.
<laughs> Güneş gözümü vuruyor.
Kaptanım ben buranın.
Sibel göremiyorum doğru düzgün.
Arkadaşlar.
Ben güneşe bakarken gözümü bile kırpmıyorum.
Can ne yapıyorsun? Öyle mi?
Ama düdük çalıyor.
Efendim.
Düt düt düt. Ana. Parkurlar nasıl gireceğiz?
Fotoğrafını çekeyim misin?
Çek bakalım fotoğrafımı. Çektin mi?
Oradan inemezsin. Buraya gel.
<laughs> Tamam, hadi in oradan.
Gel buradan kayalım gel. Burası çok güzelmiş.
Nasıl ineceksin oradan Can?
Neyim?
Tut kenarlardan.
Hadi bakalım.
Burada şey var.
Ne var?
Bak görüyorlar seni.